Baby2Go Sweet baston bebek arabası yatış özelliğine getirebilmemiz için buradaki alanı kıstırarak kademeli bir biçimde yatış özelliğine getirip kullanabiliyoruz. Oturma özelliğine getirdik. Tentesini buradaki yeri yukarıya doğru kaldırıp aynısı diğer tarafta da mevcut. Kullanarak kademeli bir şekilde açık hale getiriyoruz. Yatış özelliğine getirelim. Bebek arabasını kapatma işlemi için buradaki düğmeyi kullanarak yukarıya doğru kaldırıyoruz. Ardından buradaki alana bastırıp öne doğru ittiğimizde bebek arabasını kapatabiliyoruz. Burada da kilidi mevcut. Kaldırdığımızda bebek arabası açılmadan kullanabiliyoruz. Buradaki ip sayesinde taşıyıp götürmeye bize yardımcı oluyor. BabyMall, bebeğim için her şey.